Teşekkürler. Yanımızda baş antrenörümüz Sarunas Jasikevicius var. Evet İlker, öncelikli olarak galibiyetten dolayı tebrik ediyoruz. Bugün takımın performansını nasıl değerlendirir? Hafta boyunca takımla iki uzun antrenman yaptığını biliyoruz. Bunun etkilerini sahada gördüm.
Coach, first of all, congratulations for the win. We had two long practices this week, so can we say that we saw the effects of this on the court today?
I wish I can say yes, but the honest answer is no. I don't know. We keep basically, I know in this profession you don't have time, but we need time. I mean, it's a brand new team. It's a lot of new players, and I mean, it seems like everything is so simple, but even for the old guys, old players, tell you the truth, everything needs to be repeated. Everything needs to be worked again, that the things is in your blood and you can wake up with it and do it. But until then, it takes a lot of time and a lot of work.
Aslında bu soruya evet diyebilmeyi çok isterdim ama ne yazık ki hayır. Bu işte çok fazla zamana ihtiyacımız var. Sadece yeni oyuncular için değil, eski oyuncuların bile bir kısmının kanlarında bu olsa bile birçok kez tekrar etmeye ihtiyaçları var. Üzerinden geçilmesine ihtiyacı var tüm detayların. Dolayısıyla bizim çok daha fazla zamana ihtiyacımız var.
8 günde 4 maç bizleri bekliyor. Çok kısa onunla ilgili neler söyler?
Coach, we're gonna have four games in 8 days. What would you like to say about this?
Well, this is the EuroLeague this year. No, I think we just need to take the win and try to forget it as much as you can. This year is like this. There's no time for breather, no time for celebration. I mean, we have Türk Telekom that is always well prepared, playing well against us, and then we go to Spain, for the whole week. Then Mersin on the road again. This is life this year. Is we anticipating a tough year, and it's going to be a tough year.
Evet, bu sene Euroleague ve fikstürümüz böyle. Kazanıp önümüze bakacağız. Sevinmek için, nefes almak için zamanımız yok. Şimdi önümüzde Türk Telekom maçı var. Her zaman çok iyi hazırlanan, rakiplerine çok iyi hazırlanan bir takım. Ardından İspanya'ya gideceğiz. Sonrasında Mersin maçımız var. Bu tempoda dediğim gibi önümüze bakmalıyız ve bir sonraki karşılaşmaya hazırlanmalıyız.
Teşekkür ediyoruz, tebrik ediyoruz.
Guys, make a video.